Efendim kızlar.
En güzel hangimizin topu daha güzel?
En güzel top mu? Aa, Irmak, senin topun kocamanmış. Bayıldım. Merveciğim, senin topunu beğenmedim. Çok küçükmüş.
Ah!
Ay, ne oluyor? Niye kızdın bu kadar bana?
O zaman ben de gideyim.
Tamam git bari. Tamam mı? Bitti mi bana soracağınız şeyler?
Hayır.
O zaman bekleyeyim ben sizi.
Anne, anne, en güzel hangimizin tableti daha güzel?
Acaba şimdi neyle gelecekler? İşte geldiler. En güzel hanginizin tableti? Hmm, Irmak. Siyah renkten pek hoşlanmadım. Bembeyaz, ışıl ışıl. Merve'ninkini beğendim Irmak.
Küstüm. Ben de alacağım.
Irmak, bunun için küsülmez ki. Ama yine ne beğendirip de bana kızacaksınız acaba? Çok merak ediyorum. Beğeniyorum, beğeniyorum. Ondan sonra kızıyorsunuz ya.
Anne, anne, en güzel hangimizin tacı daha güzel?
Efendim kızlar. Tacı değil ama o, tacı.
<laughs>
<laughs> Ay dur bakayım Irmak.
Annemin hangisi kulakları ne kadar güzel?
Ee, Irmak'ın pomponları çok tatlıymış. Hey Merve, senin taktığın taç değil bir kere, kulaklık. O yüzden Irmak'ınkini beğendim.
Yeah! Anne niye benimkini hep beğenmiyorsun ama benimkini beğenmiyorsun?
Ama onunki hem taç hem de pembiş pembiş, çok tatlı.
O zaman ben başka alacağım.
Ay hemen de küsüyorlar bana ya. Irmak sen de mi küstün bana? Ama ben seni beğenmiştim Irmak.
Ay ben başka bir şey alacağım.
Gitme, beni bırakma.
Ben başka bir şey alacağım.
Ay bekleyeyim mi sizi bari? Kim bilir şimdi neyle gelecekler.
Evet.
Hey kızlar, geliyor musunuz artık?
Anne.
Beklerken ağaç oldum.
<laughs> Güzel şarkımız güzel güzel.
<laughs> Ay çok tatlı olmuşsunuz. Ama Irmak, bu işte bir terslik var.
<laughs>
Sen abininkileri takmışsın kızım. O yüzden Merve'nin atkısını ve şapkasını beğendim.
Benimki daha güzel.
Uuu, Irmak bu sefer beni çok korkuttun. Kızlar, şimdi neyle geleceksiniz?
Anne, en güzel hangimizin ışığı daha güzel?
Ay ne güzel yanıyor bu ışık. Ama bu ışık da çok güzel yanıyormuş. İkisine de bayıldım ama birini seçmek zorunda mıyım?
Evet.
Ee, yıldızlı yılbaşılı bir ışığımız var. Bir de ağacın içinde yanan bir ışığımız var. Çok güzellermiş ama hmm, sanırım ben evet kararımı verdim. Irmak'ın ışığını beğendim. Irmak ışığın çok güzel.
Yeah!
Ne oldu?
O zaman ben de başka alalım.
Bunu bana mı veriyorsun? Bu ışık da benim olsun mu? Kız haber vermedin, cevap vermedin. Benim olsun mu bu ışık?
Olsun.
Ay niye kızdınız siz yine bana ya?
Anne, en güzel hangimizin ışığı Ay çantası daha güzel.
Ah işte geliyorlar. Karıştırdın galiba. Şöyle yan yana koyun bakayım bir çantalarınızı. Aa, bakayım. Aa, bir dakika ya. Kızlar, bu çantaların ikisi de aynı. Siz bunu fark etmediniz mi? Aynı olduğunu. Kızlar, bu çantaların ikisi de çok güzelmiş. Bayıldım.